Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmas fırlatma makinesi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Arkadaşlar kızıltaş meşalesi koyulan istediğiniz bir bloğu alabilirsiniz. Ve bir bırakıcı arkadaşlar. Pardon, fırlatıcı. Bir şalter. Ve bir de redstone, kızıltaş arkadaşlar. Arkadaşlar taşları bu şekilde koyuyoruz. Altlarına da kızıltaş meşalelerini koyuyoruz. Sonra yani 3 de olabilir, 2 de olabilir. Ben 3'ü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra üstlerine bu şekil koyuyoruz. Şurada bu şekil. Bir dakika. Oldu. Arkadaşlar çok ses oluyor. Onun için bir pro şeyimiz yok, çözümümüz yok. İçine elmaslarımızı koyalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, icadımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kadardı video. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.